Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size geçen videoda belirttiğim olan oyunla ilgili bazı gelişmelerden bahsedeceğim. İlerleme durumundan vesaire kısaca. Şimdi kısaca bahsetmem gerekirse şu anda çok bir ilerleme kaydetmedim. Ama kısaca ilerleme sürecimden bahsederken şu an ekranda zaten küçük bir şey görüyorsunuzdur ama ilk olarak 3 boyutlu bu oyun FPS oyunu olduğu için hemen FPS kontrollerini ayarladım. Karakterin hareketlerini ayarlamak istedim ilk başta ve bunu belli bir hareket gerçekçiliği olsun diye, yani karakter yürüdüğünü hissedebilirim. Yani böyle küçük hareketini, kameranın sallanma efektini ekledim. Ekranda görüyorsunuzdur zaten onları. Bunun üzerine hemen basit bir şekilde yapay zekayı ayarlamaya çalıştım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi sadece benden kaçacak şekilde ayarladım. Amacım o yönde ilk başta. Şu anda benden kaçıyor ama başta bir sıkıntı çıkmıştı. Benden sürekli kaçıyordu. Durmuyordu. Onu çözememiştim ama bunu da ikinci bir şey ekleyerek, pozisyon daha ekleyerek çözmüş oldum sonradan. Artık çalışıyor. Onun üzerine tabii silah ekledim. Hani basit olarak hani çalışıp çalışmadığını falan, ateş etme, yani düşmanı öldürme falan, onları ayarladım. Ve en son olarak da sonar, radar tarzı bir şey ekledim. Bu ana şey olacaktı zaten, o yüzden ekranda görüyorsunuz şu anda. Bunu ekledim. Bayağı zaten beni canavarla en çok uğraştıran bu oldu. Aşırı fazla forum gezdim. Çünkü bunu yapan çok şey yok. En son oradakilerden birinin fikrini birleştirerek falan kendim bir şekilde yaptım bunu. Tabi başta yine istediğim gibi çalışmıyordu. Sonradan sonra bir efekt ekleyerek sürekli yerini update'lemesi, güncellemesini sağladım. O efektle beraber ve sonunda istediğim sonara, radara ulaştım. Ve şu anki ilerlemem bu kadar. En son bir ağaç mağaç ekleyip hani sonarın nasıl çalıştığını test etmek istedim. Ve güzel de çalışıyor. Diyeceklerim bu kadar. Şu ana kadar çok bir gelişme olmadı. Yani şu ana kadar buradayım. Videonun bundan sonrasında 1-1,5 dakikalık da bir oyun kesiti olacak. Yani oyunun son durumuyla ilgili. Şu an bu kadar. Ben bu oyunu geliştirmeye devam edeceğim. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim.